E, peki o zaman aslında insanların en çok merak edeceği ve e, bu şekilde yapmak isteyenlerin de e, harekete geçmiş olduğu bir nokta var. Sen neden e-ticaret yapmak istedin? Yani e, işin vardı. Çok önemli bir markada mağaza müdürlüğüne kadar yükselmişsin.
Tam
Gayet güzel.
evet
Bir boş vaktim yok diyorsun. Baktığın zaman hayatın dolu dolu gözüküyorken ama bir yerlerde bakmışsın ki e-ticaretle ilgili ilgilenmeye başlamışsın ve böyle bir arayış başlamış. Neden böyle bir arayış başladı?
tam
E, neden e-ticaret yapmak isteği hissettin?
Tam da o noktaya geliyordum ben de zaten. Ee, yani bu iş yoğunluğu ve e, okul süreci falan e, çok beni yoruyordu ve ben artık e, bir yöneticinin altında çalışmaktan e, çok sıkılmıştım. Hani e, kendimde bunu hissediyordum ve buradan bir çıkar yol arıyordum. Kendi işimi yapmak istiyordum kısacası. Yani bu süreçte hep kafamda bu vardı. Ee, dolayısıyla bu yöne beni e, bu süreçler itti açıkçası ve e, e-ticaretle ilgili de kararım aslında çok tuhaf. Yani bir gün iş yerinde çalışıyordum, yine havaalanında çalışıyordum son süreçte. Ee, eşim bana mağazan olsunun linkini attı o zaman. Ee, e, ve hiç düşünmeden giriştim bu işe yani hiç düşünmeden o linke tıkladım ve e, kaydımı oluşturdum. Ondan sonrasında Okan Enes Teker'le e, bağlantıya geçtik. Benim danışmanımdı. E, o süreçte hiçbir şey bilmiyordum e-ticaretle alakalı. Gerçekten hiçbir bilgim yoktu. Bir havuza atlamış gibi böyle yüzme bilmeyen bir balık gibi e, girdim bu işin içine. Zaten büyük riskler alarak yaptım bunu. Hem de e, evlendiğim ilk dönemde işimden çıkarak, istifa ederek e, çok büyük bir risk alarak bu işin içine girdim. Ne olacağını bilmiyordum ama e, denemek istedim yani bu şekilde başladı süreç.
Canım o kadar tak etmişti diyorsun yani.
Aynen öyle.
Çalışma hayatıyla ilgili.
<laughs>